Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çeşmemiz sürekli akıtma yaptı. Şu an suyumu kapattım. Gördüğünüz gibi bir çeşme başlığı aldık arkadaşlar. Sadece başlık. Başlığı değiştirerekten ucuza nasıl mal ederiz diye düşündüm arkadaşlar. Bunları ben sökmüştüm. Acaba sıktırınca çeşme durur mu diye, durmadı arkadaşlar. Sizlerle öncelikle başını çıkartıyoruz ve vida var arkadaşlar. Vidayı da bir tornavida yardımıyla vidayı da söktük arkadaşlar. Şimdi bu çeşme başlığının çıkması gerekiyor normalde. Ben biraz uğraştım. Zor arkadaşlar. Bazı çeşme başlıkları küflenmiş. Küflendiği için de şimdi nasıl sökeriz arkadaşlar? Şimdi şöylece bir şey yardımıyla arkadaşlar. Çekiç kesmen gibi. Ben biraz zorlayacağım. Çeşme kötü olduğu için arkadaşlar. Bakın hafiften oynadı. Şuraya iyi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar çıktı gördüğünüz gibi. Eyvah, kırmışım mı acaba, değil mi? Burayı tornavidayı sokmuştum arkadaşlar. İnşallah bozulmamıştır. Bakacağım. Evet arkadaşlar, şu üstten uğraştığım için kırdığımı sandım. Şimdi kırıldıysa da arkadaşlar şöylece bunu sökeceğiz. Peki nasıl sökeceğiz? Şöyle sadece bunu çıkartacağız galiba. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöylece sökelim. Çeşmemizin başına. Gördüğünüz gibi vida çok rahat bir şekilde sökülüyor. Evet arkadaşlar, vidamızı bir bayan olaraktan söktüm. Evde yapamam demeyin arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni çeşmemizin başlığı. Arkadaşlar eski olanımızı söktük. Yeniyi takacağız. Sadece bunu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yeni başlığımız olacak. Ya Allah ya Muhammed. Sıktırıyoruz arkadaşlar. İyice. İyice sıktırıyoruz arkadaşlar. Çeşmemizi açacağız. Bunu tekrar açarız. Arkadaşlar çeşmemizin başını sıkacağız. Sıktırdık. Şimdi beraber açacağız. Acaba çeşmemiz, bakın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, suyumuz geldi. Kapatıyoruz. Akıyor mu artık arkadaşlar? Akmıyor. Arkadaşlar.